Miguel ve Vanita çocukluk arkadaşlarıydı ve aileleriyle birlikte küçük bir maden kasabasında yaşıyorlardı. "Çok güzelsin ve bir gün seninle evleneceğim," dedi 10 yaşındaki Miguel. Ayrıca Vanita'ya bir gün ona bir kale inşa edeceğini söyledi. Vanita nasıl diye masumca sordu. "Bilmiyorum ama yapacağım," dedi Miguel. Sonra onun ellerini tuttu ve yakınlardaki bir bahçede saklambaç oynadılar. Bu aşk hikayesi böyle başladı. Miguel 28 yaşına geldiğinde Vanita'dan onunla evlenmesini istedi ve gösterişli bir düğün yaptılar. Bu zamana kadar Miguel tıpkı babası gibi maden şirketinde çalışıyordu. O ve karısı şirket tarafından sağlanan bir konaklama birimine taşındı. Mütevazı ve güzeldi. Madencilik işi oldukça yorucuydu ve Miguel babasının aksine pek güçlü değildi ve sıklıkla vücut ağrılarından şikayet ediyordu. Ancak bu ailesini geçindirmek zorunda olduğu için çalışmasına engel olmadı. 5 yıl sonra bir toprak kayması meydana geldiğinde Miguel ve meslektaşları çalışıyorlardı. Olaydan sadece birkaçı kurtuldu ve şans eseri Miguel de aralarındaydı. Bu olduğunda Venita kocasına işini bırakıp başka bir şeye başlamasını tavsiye etti. Bırakmasa da bir parça arsa satın aldı ve daha sonra hortikültürüne girmeyi planladı. Şimdilik arazi parçasını terk etti ve işine devam etti. Bu toprakların sonunda hayallerinin yolunu açacağını ve ailesine istedikleri hayatı vereceğini bilmiyordu. 7 yıl sonra çiftin 3 çocuğu oldu. Son doğanları Jonathan ve Leonardo'ydu. Miguel madencilik şirketinde çalışmaya devam ederken Vanita çocuklara baktı. Ne yazık ki bir akşam Miguel bacağından yaralandıktan sonra eve koştu. Kaza onu birkaç hafta yatalak bıraktı ve iyileştikten sonra şirketten dinlenmek için birkaç ay izin almak istedi. Çok geçmeden Miguel evde kalmaktan sıkıldı. Böylece bir gün bir çim biçme makinesi aldı. Satın aldığı araziye gitti ve tarlayı sürmeye başladı. 3 gün sonra arazide çalışırken Miguel onu donduran bir şey gördü. Küçük bir kayaydı ve şimdiye kadar gördüğü diğer tüm kayalara kıyasla daha açık bir renge sahipti. Yani Miguel ülkede altın olduğundan şüpheleniyordu. Kazmaya başladı ve küçük bir altın külçe bulması uzun sürmedi. Miguel heyecanla eve koştu ve haberi karısına verdi ve karısı çok sevindi. Sonraki birkaç ay içinde daha fazla altın nugget serveti buldular. Aile artık tek bir gün bile çalışmadan rahatça yaşayabilirdi. Miguel sonunda Vanita'ya daha küçükken söz verdiği kaleyi inşa etti ve aile oraya taşındı. 10 yıl sonra Miguel başka bir altın nugget buldu ve bu bir beyzbol topu büyüklüğündeydi. Bir yere sakladı ve yerini karısına açıkladı. Bir gün çift altın nugget hakkında konuşurken Leonardo eve gelince konuşmayı bıraktı. O akşamın ilerleyen saatlerinde ailesine hazineyi nereye sakladıklarını sordu. Ama ona ve kardeşlerine doğru zamanda haber vereceklerini söylediler. "Tamam, sorun değil, ikinize de güveniyorum," dedi Leonardo. Ama bunun yerine gizlice altını aramaya başladı. Ama bütün çabaları boşunaydı. Yıllar sonra bile Miguel ve karısı hala birbirlerinin varlığından zevk alıyorlardı. Ve çok eğleniyorlardı. Birbirlerine olan aşkları her geçen gün arttı. Ne yazık ki Miguel 70 yaşına geldiğinde hastalandı. Miguel hastalandıktan birkaç ay sonra karısına "Artık burada uzun süre kalacağımı sanmıyorum. Çocuklara iyi bakmanı istiyorum," dedi.
Ama karısı ona böyle şeyler söylememesini söyledi. Ne yazık ki o gece Miguel karısının kollarında öldü. Artık yetişkin olan çocukları eve gelip babalarına yakışır bir cenaze töreni yaptılar. 2 hafta sonra Leonardo dışındaki çocuklar geldikleri yerlere geri döndüler. Artık Miguel gittiğine göre Leonardo annesine altın nugget'ın nerede olduğunu sordu. Ama ona sırrı açıklamanın henüz zamanı olmadığını söyledi. O gün çok sinirlenip annesine bağırdı ve kapıyı çarpıp çıktı. Miguel'in ölümü Vanita'yı çok olumsuz etkilemişti. Bütün gece geçmişi hatırlayarak ağladı. Hatta bazen kendini kaptırıp sanki tam yanında oturuyormuş gibi onunla sohbet etti. Depresyona girdi ve kilo vermeye başladı. Bu zamanlarda Leonardo hasta annesine hiç ilgi göstermedi. Bunun yerine bütün günü tüm evi ve bahçeyi altın nugget'ı arayarak geçirdi. Çok geçmeden Vanita bunama belirtileri göstermeye başladı. Kendi kendine konuşurken evin içinde volta atıyordu. Leonardo'nun adını da unuttu ve farklı durumlarda bazen onun oğlu olduğunu unutuyordu. Leonardo annesinin altın külçenin saklandığı yeri unutacağından korkuyordu. Ama Leonardo ona her sorduğunda nerede olduğunu henüz sana söyleyemem derdi. Leonardo Vanita'yı hastaneye götürmedi. Bunun yerine sırrı kendisine söyleyeceğini umarak onu evde tuttu. Sonra bir gün kötü bir şey oldu. O gün Leonardo annesinin güldüğünü duydu ve onu gizlice dinledi. Biriyle konuşuyor gibiydi ama elinde telefon görmedi. Daha da şaşırtıcı olan sürekli teşekkür etmesiydi. Miguel, seni görmek için sabırsızlanıyorum. Ben de seni özledim diyordu. İşi biter bitmez Leonardo saklandığı yerden ayrıldı ve annesinin odasına koştu. Onun ışıl ışıl gülümsediğini görünce çok şaşırdı. Neden bu kadar mutlusun dedi. Bil bakalım ne oldu. Baban 3 gün sonra dönecek. Gelinliğimi almak için Paris'e gitti. Onunla 3 gün sonra evleniyorum diyerek heyecanla bağırdı. Çok mutlu görünüyordu. Leonardo annesini halüsinasyon gördüğüne ikna edemedi. Bunun yerine aşağılık bir plan yaptı. 3. gün Leonardo babası gibi giyindi. Çenesine birkaç bıyık yapıştırdı ve babasının şapkasını taktı. Sonra Manita'nın odasına gitti. Zavallı kadın onu görür görmez ayağa fırladı. Aşkım geri döndün. Gelinliğimi getirdin mi dedi Venita. Tabii ki senin için her şeyi yaparım dedi Leonardo. O anda dizlerinin üzerine çöktü ve annesinden onunla evlenmesini istedi. Ve annesi de evet diye bağırdı. Daha sonra gelinliğini ona verdi. Manita bunu denedi ve içinde bir kraliçe gibi görünüyordu. O akşam Leonardo rahiple düğün düzenlemeleri yapmak için kiliseye koştu. Rahibe annesinin her zaman babasıyla yaşlılıklarında ikinci bir düğün yapmak istediğini söyledi. Ama artık olmadığı için annesinin dileğini gerçekleştirmek istiyordu. Leonardo ayrıca rahibe annesinin son zamanlarda zihinsel olarak stresli olduğunu ve düğünün onun zihnini iyileştireceğini düşündüğünü söyledi. Rahip kabul etti ve Leonardo'ya özverili bir oğul olduğu için teşekkür etti. Leonardo annesinin düğün gününde çok heyecanlanacağını biliyordu. Bu yüzden evlilik yemini ederken ona kilisedeki altın külçeleri sormayı planladı.
Sonunda düğün günü geldi. Vanita'nın yüzü çok güzeldi. Sanki cennetin ışınları oradaymış gibiydi. Leonardo da smokiniyle göz kamaştırıyordu ama yüzündeki ifade tuhaf, vahşi ve boştu. Başının gölgesi altında yüzü açgözlülükle parlıyordu. Planladığı şeye çok yakındı ve hiçbir şey ya da hiç kimse onun önünde duramaz ve planlarını tehlikeye atamazdı. Alyansları değiştirme zamanı gelene kadar her şey yolunda gidiyordu. Tam o sırada Venita, Leonardo'dan şapkasını çıkarmasını istedi. Vanita hiçbir şeyden şüphelenmedi. Sadece masum bir istekti. Leonardo, Vanita'nın isteğini geri çevirirse şüpheli görüneceğini biliyordu. Bu yüzden onu tanımayacağını umarak istediğini yaptı. Leonardo şapkasını çıkarır çıkarmaz Venita bir çığlık attı çünkü oğlunu hemen tanımıştı. Şok ona her şeyi hatırlattı. Kocasının öldüğünü hatırladı. Altın külçe yüzünden oğlunun bu kadar ileri gideceğine inanamıyordu. Mahvolmuştu ve kiliseden kaçtı. Leonardo yaptıklarından çok utandı. Şimdi aklı başında olan Venita kocasının mezarını ziyaret etmeye devam etti. O da bir vasiyet yaptı ve Leonardo'ya hiçbir şey bırakmadı. Anlaşıldığı üzere çift servetlerinin %50'sini Leonardo'ya verecekti. Ama açgözlülüğü yüzünden hiçbir şey elde edemedi. Gerçekten de başarının iki katili sabırsızlık ve kederdir.